Ah be kızım. 1000 yıldır bu bele gelmiş, bele gidecek. Elimizden bir şey gelmez ki. Seni o Süryani'ye veremem. Bir anlayabilsen.
Vazgeçmeye niyetim yok. Yakında koltuk değneklerimle ayaktayım.
O zamana kadar biz de projemizi bitirmiş oluruz ha, ne dersin?
Hı hı. Neler buldun?
Sosyal konular tabii ki. Terör mağdurları, trafik dahil, engeller, kağıtçılar, kardelen kızları, varoşlar ve kent yoksulları.
Engelliler. Konumuzu bulduk.
Hı.
Merve sen bugün biraz çalış. Yarın başlarız, olmaz mı? Fotoğrafları ben çekeceğim yalnız.
Tamam patron. Bana müsaade. Çalışmam lazım.
Durum nedir Halil?
Çocuklar sürekli gözetlemede efendim. Ama Façalı'nın kimseden çekinir bir hali yok Nizar Bey. Hep ortalık yerlerde dolaşıyor. Bazen yanında koruma bile yok.
Kendi bilir. Siz takibe devam edin.
Hı hı.
Uygun zamanda indireceğiz. Diğer meseleye gelince. Halil, Bennu benim göz bebeğim. O istemeden olmaz oğlum. Seninle konuşmakta biraz acele ettim.
O istemeden ben de istemem zaten Nizar Bey.
Merhaba Resul Bey. Ne güzel bir tesadüf. Hatırlamadınız mı beni?
Ha,
Ben de ne zamandır sizinle tanışmak istiyorum. Birlikte bir şeyler içersek onur duyarım. Olsun. Bizim gibi insanlar başka türlü de anlaşır. Ben sizin dilinizden konuşurum. Belki birbirimizin dilini çözeriz. He? Gel.
Yahu üzülme yeğen. Kapandığı gibi yine açılacak bu kapı.
O şerefsizlere dersini vermeden bana rahat yok amca.
Yanlarına bırakmayacağız yeğen. Sen daha amcanı tanımadın. Bu mührü vurdurtanlar Nizar'ın çelik mührünü de görecek. Yürü.